Alın desinler hadi. Bu belirleme süreci içerisinde uzun zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi olarak bazı şeyleri dile getiriyoruz. Bu dile getirdiğimiz hususların da iktidar tarafından uygulanması noktasında ısrarcıyız. Çünkü ülkemizin içinde bulunmuş olduğu ekonomik durum, geçmediğimiz köprülerin ücretlerini ödüyor olmamız, asgari ücretle çalışanların özellikle kış günü geldiğinde her şeyde hayat pahalılığının 2-3 katına çıktığı bu dönemi değerlendirdiğimizde gerçekten zor bir süreç içerisinden geçiyorlar. Bu anlamda asgari ücretin üzerindeki vergilerin kaldırılması konusunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir ısrarcılığımız ve isteğimiz var. Bu isteğimizin tüm kamuoyu tarafından da duyulması noktasında da bugün bir basın açıklamasında karşınızdayız. Özellikle ülkemizde 128 milyar doların yok olduğu, geçmediğimiz köprülerin ücretlerinin ödendiği, asgari ücretle yaşamaya mahkum olan insanların Türkiye'de dünyadaki en az asgari ücret alan iki ülkeden, son iki ülkeden ikinci ülke oluyor olmamız gerçekten asgari ücretle yaşayanların içinde bulunduğu sıkıntıyı çok net bir şekilde özetliyor. Özellikle mevcut iktidar döneminde birden fazla yerlerden 3, 4, 5 maaş alan insanların olduğu, toplumdaki tek adam rejimi ile bütün yandaşların ülke kaynaklarının peşkeş çekildiği bu dönemde birden ziyade iktidara geldikleri bugüne, günden bu yana çıkarmış oldukları vergi barışları dikkate alındığında asgari ücretli bunların hiçbirinden maalesef faydalanamamakta. Özellikle asgari ücretin üzerindeki vergi yükünün kaldırılması noktasında Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha önce de vermiş olduğumuz önergeler mevcut iktidar tarafından AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedilmiştir. Bugün aynı çağrıyı yineliyoruz. Asgari ücretin üzerinde şu anki ücretin üzerinde 752 lira vergi alınmakta. Şayet bu vergiyi almadığınızda en azından asgari ücretlinin mevcut yaşam şartları içerisinde bir nefes alabileceğini de hep beraber görüyoruz. Bugün açlık sınırının altında bir yaşama mahkum edildiğini gerek mevcut iktidarın yöneticileri gerekse de küçük ortakları kabul etmiş durumda. Halkın temel gereksinimlerinin harcanması durumunda dahi mevcut asgari ücretin yetmediğini hep beraber görüyoruz. Bu anlamda bütün dünyaya atmış olduğumuz dünya beşten büyüktür naralarını bırakarak gerçekten de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında asgari ücretliye verilmesi gereken vergi, asgari ücretin üzerinden kaldırılacak olan verginin bugünkü mevcut iktidar tarafından da yapılabileceğini ve yapılması çağrısını bir kez daha yineliyoruz. En azından asgari ücretin yeni yıla kadar üzerindeki vergi kaldırılarak 3577 lira seviyesine getirilmesi talebimizi buradan bir kez daha yineliyoruz. İktidara bugün son çağrımızı yapıyoruz. Bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa derhal son verilmeli.